Sonunda esiyor biraz ya hava. Yanıma aldım. <laughs> Balkondan başladı.
Gördün değil mi?
Sefa.
Yeni kısa yoldan çıktım geldim.
Ben de balkondan geldim. <laughs>
Bak buraya kasa geldi.
Ha, biliyorum. Oyuna yeni bir operasyon da geliyor.
Ne? Long geldi bir tane.
Long var.
Hatta beni yardı. üç long bombalı, iki tane B, bir tanesi mid'e indi. Devam et, etrafın tertemiz, site'lar hep.
Benim elimdeki Deagle güzel mi sence?
Ne dedin?
Elimdeki Deagle güzel mi demiştim de neyse.
Okyanus şıfşıfı mı?
Hmm,
Çok beğendim onu. Ayrıca Burak'ın götüne girsin o.
bekle.
Hmm. Ay nasıl güzel esnedim ayol. Ben müzik açtım, rahat başladı. Hayattaki şans. B B oyun başladı.
Ay. Şeyden sordum bu arada. O Deagle benimkinden ucuz kanka. Benim Deagle inanılmaz pahalanmış. Anam anam anam.
Yine aynı adam öldüm ya. Yine aynı adam. Short çok kalabalık. Bir tane enayi bombiş var. Onu da salla olmadı.
Sallayacağım bir şuradan.
Görüntü verme geldiler sağda.
Vallahi ben de bombayı alıp sıkayım dediydim la. Senin famasla falan.
Lanet olsun bunlara ya. Benim sesim neden az geliyor?
Ay, mikrofon aşağı kaymış biraz.
Heh, ben şimdi biraz yükselttim. Konuş bakayım.
Varik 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 varik.
Heh, gayet iyi, tamam. Bak iki rounddur elimize veriyorlar. Ben bunu hazmedemiyorum.
O, o buraya kadardı o olay.
Ayol.
Kanka üst tünel çok kalabalık.
Upper üç kişi nasıl üstüne kalabalık? Üstüne iki kişi bomba short'tan geçiyor. Şu an iki kişi short'tan A'ya giriyor bombayla.
Ölmedi adam ya.
Mid geliyor. Ezike'nin karşısında. Low H P. Tamam. Short'talar ikisi de. Bir kaldı short merdiven.
Aha. Wait my friend.
Yürüyor Osman, hayatta duymaz. Rahat rahat yürü. elli beş canı var. Gel gel gel, rahat rahat gel, yürüyor.
A W P'ye yetişebilir miyim ki? Yetişemedim ya.
Tamam, ben para harcamayacağım anlaşıldı. Ben para harcayınca ölüyorum.
Al.
Hadi ben.
Gel gel.
Dur şu ölsün de geliyorum.
O değil, gel buraya gel. Flash al.
Niye? Gerek yok ki, ben şimdi birden dızlarım.
Duvardan yedim.
Olsun, bir şey olmaz. Sen götten de yiyorsun. Bak ben öldüm. Üstüne iki kişi bebeğim, yine ağa coşuyorlar. Ee, alt tünele geçti onlar da. Direkt mid'e bak, mid çıkabilirler. Bir tanesi alt tünelde çünkü. A kuracak. A'yı doldurdu, araba falan dolu.
Hmm, gördüm.
İstersen silah seyre gıcıklığına.
Ah.
Derken
Bizim takım nerede ölüyor ben anlamıyorum vallahi.
doktorlar da ne bilir
Ciğerin acısını.
ciğerin acısını.
Oy.
Şu senin boyama işlemi vardı ya hani.
<laughs> Adam da oyası oyası diyor. Evet.
O boyama işini ben de yapacağım.
Hmm. Yap tabii yap.
Şöyle bak, bombayı şorta düşürdük.
Kapı smoke attılar B'ye.
Vallahi bomba buraya düşük. Şu saatten sonra onlar bilir.
Kanka short var.
Ya o da long'daymış, short değilmiş. Bizim adam short'a sıktı gibi de oldu dedim.
Nasıl? Bombiş koyu öyle bir düşürdüm ki gelemediler ya.
Galiba short var. Yapıyor mu bu işi?
Şimdi döneceğim. Küçük bir inşa işim var. Aslında inşadan ziyade duvar işim var.
Short one. One short. Bombayı bile düşürdüm ben.
İstanbul'la anlaşılır bir hiç.
Allah kahretsin ya.
Şorta mı öldün?
Adam aim koymuş beni bekliyor ya.
Allah'ım ya. Bilal ya yine şu orospu çocuğunu ölmüşüm ya. Sen orasını kafana takma diyor ne?
Aynen öyle.
Ben de birkaç tane duvar bastım az önce.
Ee, benim duvarlarım park ediliyordur inşallah ya.
Nasıl yani?
Ama
Bizim tarafımızdan mı, demeç olarak mı?
duvarları yükselttim. Hayır ya sizin tarafınızda. Hatta senin tarafından.
Ee, ben ne zamandır bakmıyorum.
Hı, bizim adam.
Hatta benim
Hatta şöyle söyleyeyim, kendi hesabıma bile bugün bakmaya başladım. Bir haftadır ya da iki haftadır diyeyim. Doğru düzgün bakmıyordum hiç. Hatta şu bir iki gündür de o adamın şu flash şeyine güzelmiş la tam tamı.
Ben de sen deyince girdim şimdi oyuna. Ben de girmiyordum hiç.
Onu biliyorum canım, senden biraz kaçak şeyler bastıydım.
Benim şu an altı inşaatçı da boşta.
benim dört tane inşaatçı boşta ne edeceksek? Para da yok.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Sen bende bir şey yapmamışsın ki Cano.
O onları yaptım da onlar bitti bile.
<laughs> Ne yaptın?
Ya, e, küçük inşalar var. Yok yay tuzağı, yok brick tuzağı falan var ya o.
He.
Fırtık şeyler, onlardan bahsediyorum.
Anladım yavrum.
Bütün zalim olanları git git.
Senin ben... Şu ne bizim adam?
Anan avradını sikeydim senin.
X T. Şu, şu aptalı at baba. Şu aptalı at. Kick kick guys kick.
Gördün mü? İlk F bire ben bastım. Böyle bir kahpeyim.
Kanka adamlar mid basmasın diye mid'e bakıyorum, penceredeyim. Bizim adam havuzdan tutuyor tüneli. Adamlar bana sıkıyor. Saklanarak bakıyormuş. Aptal.
Lan ne biçim bergensin oğlum?
X T'ye bir oylama gönder kanka.
Türkçe konuş.
Kick kick. F bir. F bir man, F bir. F bir dude. Üst tünelde var. iki. Bir tane de üst tünel var.
Amını sikeydim ya.
Aynen bak geçtim buraya.
Üst tünel üç kişi, bir kişi short bebeğim. Bomba üst tünelde. Bomba alt tünel indi, üst tünelde bir kişi.
Kanka ben bir diğer tarafa geçeyim. Savaş var. Gelirim hemen.
Tamam bebeğim. Kanka bomba short geçiyor. Üst tünel iki kişi. Mid çıkıyorlar.
Mid.
Yukarı geliyorlar. Sana geliyor, geldi. Tam sağda iki tane var dipte. Gördüm. Bir tane daha var. Ezik yerinin orada şu anda. Götü yemedi, öyle bir tırstı ki adam. O bizim adam değil. Geliyor. Geldi.
Biliyorum biliyorum.
Dipte.
Ah! Bizim adam bir tane mermi oturtamadı la. <laughs> Şu bizdeki X D'yi atamıyoruz hala bak ya. Geriliyorum buna.
Evet, oylama da yollamıyorlar. Ne yapalım bebeğim.
Kick guys, kick kick. Kick him. F bir, F bir.
Neyse kardeşim, bir seninle bir sonraki önde seninle görüşürüz artık.
Bir de şey diyor. Sizin tarafınızdan diyor. Hatta diyor senin tarafından diyor. Mal. Ha? Ah ah ah. Ya öf. Kanka üst tünel üç, Xbox bir, bir tane de double door arkası.
Double door arkasını anlat bana.
Taksi arkası.
Oto var orospu çocuğunda. Ay, ameliyat yerime geldi.
<laughs>
Gördüm.
O da seni gördü.
Gör gözümü sikeyim, bombayla uçtum.
Gideyim de bir Clash of Clans'ta bir savaş yapayım ya.
Yok ya, zahmet olur. Kardeşim niye böyle yoruyorsun kendini ya?
<laughs> Far Cry videosu da çeksem mi ki? Ne diyorsun?
Ha, bence mükemmel olabilir.
Far Cry altıyı. Şu bayonete de ben bayal bayılıyorum ya. Bayonet bıçağına. Keşke bende olsa. Hmm, bizim adamlar B'den biraz bastı.
Amını sikeydim ya, amını sikeydim ya. Yine aynı adam.
Kanka ben nickimi değiştireceğim. Çok iyi bir nick buldum şu an.
Aman ya Rabbim ya.
Sormayacak mısın yeni nickimin ne olduğunu?
Sormayacağım ya. Çok sinirliyim şu an.
Neden?
Ya aynı amını siktiğimde onu ölüyorum ya hep. Ya bir de oto almışken öldüm ya. Ve yine bomba aşkına öldüm.
Nasıl bo- bomba atacağım diye mi?
He ya, bombayı attım adama tam sıkarken kaldırdım. Sikerim silah milah almıyorum ya. Git, ben silah alınca oynayamıyorum. Para harcayınca üzülüyorum. Hadi kardeşim yeter, bir adam vurdum ölebilirsin. Olma, olmadık yerde ölme.
Ananı avradını adamlar girmiş içeriye.
B'ye giriyorlar.
Ulan tam Clash of Clans'a bakıyordum ya.
Lan neyse ki benden malı varmış ya.
How how did they
Bir asiste ikinciyim.
how did they know?
Amına kodum.
Kanka adam kill aldı, sonunculuğa düştüm lan.
Amına kodumun sahibinden de bildirimlerine bir izin verdim. Anasını sikiyor. Günde yüz bin tane şey yatıyor ya.
Ben o tarz uygulamaların hepsini kapattım kanka.
Ya ananın amusuz amına kodumu çocuğu. Ananı kediler siksin.
He been waiting for us, you can't.
<laughs> Bunu da bu beyinsiz busu. B'nin artık dur, anasından bir kan alayım ben.
Kanka B'de sen olmadığın için ben biraz önce öldüm orada. Sen olsan ölmezdim.
Evet, U S P ile yetiştim.
Yanımda abim olacaktı. Güveneceğim bir dal olacaktı.
Flash geldi.
Hiç oynayamadım ben bu oyunu ya.
Arra bende.
Tünelde var adam.
Ay ay.
Upper mid var.
Kapır.
Upper and short. Cano sen orada kal.
Bütün pampiş olanları.
Sen B'de dur, ben A'da durayım. Otayla sen orayı tutarsın.
Al. Bastın mı lan? İyi bastın mı oğlum?
Şekerim diyorlar. Kapkara gözlerle yaktın sineme.
O çingenem.
Biliyorum. Lan şarkıyı ezbere biliyorum zaten. <laughs> O diyor çingenem diyor. Hadi canım.
He, ya şekerim hadi çekit up şekerim falan.
Ha, yok yok.
Yaramı yediysen dedim.
Birden aklıma geldi kanka. Aklıma Quaresma geldi. Ben de söylemek istedim.
Adam var.
Çok severdim ben Quaresma'yı.
Ben de hala severim.
Bize bir tane Trivela golü attıydı. Onu hiç sevmemiştim o zaman. Bayağı sövmüştüm.
Trivale değil de Triveladır o.
Trivela dedim. Ben de dedim.
Trivale dedin.
Valla dilim sürçmüştür.
He.
Trivela golü atmıştı.
Senin canı sağ olsun. En azından iskore deyip ölümüne direnmedin.
Yok kanka ben yani ahraz değilim, beni bilirsin.
Bilirim bebeğim.
Beni tanı Beni biliyor kanka.
Sana biliyor dediler.
Bak. X skorel demedim. Ay skorel dedim.
Hı hı hı.
Geri zekalılar.
Ne oldu lan? Üstüne elden basıyordunuz. Otoyu <laughs> beyninize yediniz yiyeli. Çok efendisiniz.
Short var.
Aa, adam tek attı bana. Yine bu anasını siktiğim. Yine dört short var. Bir catwalk var, bir alt tünel var. Yine bu amını siktiğimin oğlu öldürdü beni ya. Düş amını siktiğimin oğlu seni. Short kalabalık bebeğim. Ezik yerine orada iki kişi, merdiven altı iki kişi. Pıt ediyor şu an, geri geri çıktı midden.
Yaparım. Ah.
Yaşıyorsan sakin ol. Görüntü verme. Geldi adam.
Aa!
Ulu orta bir de çıkmış otonun karşısına. Hayır neyse ki benden malı vardı, on iki kere ölmüş ya.
Пиздец, блядь, чё ебаный.
Hem de kaç kişi, oh be. O kadar da mal değilmişim bu el. Bu oyun daha doğrusu. Benim oyunumu beğenmeyen de...
Ебать.
Oğlum adam altı kişi aldı. Aptal gibi adamın önüne niye çıkıyorsunuz? Bizim X T töbü alamaz bu adamı. Ana!
Utandın mı?
Vallahi utandım. Ama yine de aptal kanka.
Sure. Sure.
Hayatının kilini aldı. Kahve çocuğu.
Bunlar B bas aracı buran.
Kanka ben de sen B infosu verdiğin için senin köpek hislerine <laughs> güveniyorum.
Kardeşim şu giden bebeği linç edecekler.
Evet tünel biraz kalabalık bak.
Aynen böyle.
Gördün mü?
Я случайно.
Sen oradan bak. Hatta sen sağdaki kutu var ya onun arkasından bak. Ben de sollu bakayım. Hmm, Upper öldü. Ben mid'e geçiyorum.
Tamam.
Tamam middeki adam şey yaptı.
Amına koyduğum. Sıra öbüründe. Bir tane yedin oğlum. Ananı avradını sikeyim ya. yetmiş yedi vurdum ya. Kanka mid, mide bak.
Aa!
Mid üç ay.
on sekiz de ben vurdum.
Aynı adam öldük amına koyayım.
<laughs> Kanka ben adama sıktım bu arada biliyor musun? Oyunun aptallığından ölmedi.
Так.
Dur ben de şu eee
Я летел. Баба у меня.
Eda abi gelsene abim.
Hadi anan da ağla.
Adamın böyle tuttu oldu.
Ezik. Hadi hadi ileride ağla hadi hadi. Öte.